Sen ne görüyorsun ki Abuzer? Yazık, oğlun gençtir.
Sizin gibi büyüklerimizin yakınında olmak, size hizmet etmek benim için tarifi mümkün olmayan büyük bir şereftir efendim.
Maşallah, maşallah. Şehmuz, bu oğlana bak, diline vurmuş ha?
Ağam sahibine sadıktır ama ittir nihayetinde, havlar. Kusuruna bakma.
2 gün ara verin. Tekrar sipariş var. Ondan sonra daha rahat bir yere geçersiniz. Şehmuz, dediğimi unutma.
Başım üstüne ağam.
Ula bir daha ağanın yanında ağzını açıp havlarsan senin dilini koparırım, tamam mı?
Bence ağa beni sevdi.
Yok ya. Ulan zürriyetsiz. Seni baban mı sevdi ki ağan sevdi?